For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün enerji yani elektrik grubu hisselerinin analizini yapacağız, analizini yapacağız. Öncesinde isterseniz bir endekse bakalım. Şimdi endeksin on bir bin yetmiş altı seviyesine çıkacağını zaten öngörmüştük. Bugün hafif ekside, belki yine bir kar realizasyonu falan gelir ama şimdi sarı çizgimiz var bizim, biliyorsunuz trend çizgisi. Onun altına inmediği müddetçe yön yukarıya zaten. Ee, bu yüzden endekste müsaitken yükselişlere e, bazı enerji sektörü olsun, elektrik yani sektörü vesaire, e, o sektörler pozitif e, ilerleyişini sürdürecektir diye düşünüyorum. Bu yüzden bazı elektrik grubu e, hisselere bakalım. Şimdi ilk önce ODAŞ'a bakalım. Şöyle grafiğini açalım. Şimdi ODAŞ eskiden beri de takip ettiğim bir hisse açıkçası. Gerçi analizleri vesaire falan da var, yapmışım zaten burada. E, grafik analizlerine genelde uyan e, majör hisse senetlerinden diyeyim. O yüzden bunda analizi yaparken e, genel trend kurallarına önce bir uymamız gerekiyor. Şimdi bakın, e, yükseliş trendinde iken her zaman e, aşağı kanal çizgisine göz atmamız gerekiyor. E, yükselişe doğru. Çünkü aşağı kanala doğru e, trendi gördüğümüz vakit orası direnç olarak e, varsayılabilir. Şu an aşağı kanal trend çizgisinin direnç noktası neresi? dokuz nokta elli e, ile dokuz nokta altmış arası. Şöyle yazalım bunu. dokuz nokta elli dokuz nokta altmış arası direnç seviyesi diye yazalım şuraya. Şimdi net direnç seviyesini bulabilmek için bunun sarı çizgi yani aşağı trend çizgisini test edeceği zamanı izlememiz lazım. O da şu an pozitif gözüküyor. sekiz doksan seviyesinde zaten. Endekse izin verdiği müddetçe, ki bakın şurada yedi otuz dokuz destek demişim zaten ben. Bu yedi otuz dokuz destek çizgisinin üzerinde olduğu müddetçe, müddetçe de pozitif ilerleyecektir. Bunu not edelim. Şimdi diğer ikinci enerji hissemize geçelim isterseniz. Aksen.
Aksen'de hafif artı yüzde sıfır nokta altmış dört. Şimdi e, bakın şu direnç seviyelerini geçmiş. Görüyorsunuz değil mi? Şu elli dört seviyesini aslında gözüne kestirmiş. Fakat şimdi bir hafif realizasyona girmiş hisse senedi. Bu muhtemelen kırk bir doksan iki seviyelerine kadar denecektir. Şöyle bir not edelim. kırk bir nokta doksan iki test edilebilir diyelim daha doğrusu. Oranın altına inmediği müddetçe hedefi, doğal hedefi şu yukarıdaki elli üç elli seviyesi doğal hedefte yazalım. Şöyle hatırlayalım. elli üç nokta elli beş doğal hedef yazalım. Bu hisse senetlerini takip edeceğiz önümüzdeki günlerde de zaten. E, dediklerimiz olmuş mu, gerçekleşmiş mi vesaire. Şöyle çizgimizi de e, test şöyle yazalım. Evet, bu seviyeye kadar test edebilir. Şöyle çekelim bunu da. Evet. Bu seviyenin üzerinde kaldığı müddetçe e, zaten pozitif seyrini sürdürür Aksen. E, o yüzden çok da paniklemenize gerek yok bu müddet. E, bu seviyenin üzerinde olduğu müddetçe. Çünkü enerji grubu hisseleri genel olarak zaten şu an pozitif. E, tabii ki yeni halka arzları kastetmiyor. Onların e, ne derler, senaryoları farklı. Çam Termiğe bakalım. Bakın Çam Termik, e, bu da aynı şekilde enerji grubu hissesi, bu da artıda. Sarı çizgiye dikkat ederseniz eğer e, şu an en önemli destek seviyesinde. Şunu bir resetleyelim. Bakın zaten on altı sıfır iki destek seviyesi kırılırsa e, bayağı bir sıkıntı olabilir hisse senedinde. Ama işte on altı sıfır ikinin altına bırakmıyorlar şu anda. Bakın bir, iki, üç, dört. Hatta şunu sizin daha iyi anlayacağınız şekilde yapayım. Neredeydi bu? Şuradan bulabilirsem inşallah. Şimdi bakın.
Şu şekillere zaten bakarsanız hemen hemen birbirine benzeyen hareketler. Yani demeye çalıştım. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı. Yine şu an test seviyesinde. Muhtemelen buradan tekrardan bir yukarı hamle yapacaktır. Yapacağı hamlede on dokuz seviyelerine kadar gidebilir. Şimdi yazalım bunu. on dokuz seviyesi test edilebilir yazıyorum. on altı nokta sıfır iki desteği kırılırsa e, günlükte stop. Çünkü on altı sıfır iki aşağısı olursa şelale olabilir. E, buna çok dikkat etsin yatırımcıları. Şimdi bir takipçim e, <clears throat> İzener'i sormuştu. Şimdi bu e, yeni halka arz olduğu için grafiği oluşmuş durumda değil. Bakın zaten sürekli tavan tavan gitmiş ilk halka arz olduğunda. Yani zaten halka arzlar genelde fiyaskoyla sonuçlanıyor. üç beş tavan aldıktan sonra en mantıklısı hisse senetlerinde çıkmak oluyor maalesef. Çünkü e, yani her türden şirket e, borsaya arz ediliyor artık, öyle diyeyim. Yani ben olsam e, grafiği oluşmamış, e, öngörü, öngörü yapılamayacak hisse senetlerinde e, pozisyona girmem. Şimdi bakın yirmi iki şuradaki kaç oluyor bu? yirmi üç sıfır dört seviyesini kırmış. E, oradan zaten yeni ufuklara yelken açmış. Şimdi tekrardan alıcı toparlamak için yukarıya e, gidiyor diye düşünüyorum. Şimdi buna yorum yapmak istemiyorum çünkü e, grafiken oluşmamış. Fakat şöyle diyebilirim, yirmi sekiz sıfır altı yirmi sekiz sıfır altı geçilirse alım gelebilir yazalım. Öngörü biraz zor çünkü bu yeni halka arz olmuş şirketlerde daha grafiği oluşmamış. Ama dediğim gibi e, bu destek seviyesinin kırılması aşağı doğru yolları açmış gibi gözüküyor. Takip edelim bunu da önümüzdeki günlerde. E, Taten, yani Tatlıpınar Enerji. Bu da aynı şekilde halka arz. Bakın. Bu birazcık daha olumlu e, İzdemir Enerji'den. Bu otuz dört altmış altı şu an önünde des, e, direnç olarak duruyor. Şu seviye tam. Hatta otuz beş Yani otuz beş otuz desek daha doğru olur gibi. otuz beş nokta otuz direnç. Bu seviyenin üzerine çıkması alımları tetikleyebilir. Ee, dikkat edin, bu daha belki desteğini kırmamış. Adeta ikili dip yapmış burada. Bakın bir burası, bir burası. Hatta şunu işaretleyelim. Bakın burası ve burası. Bu dipleri yapması olumlu demek ki e, aşağı bırakmak istemiyorlar diye düşünüyorum ama olumsuz olan kısımda aynı şekilde halka arz olan e, İzenr, yani İzdemir Enerji. E, otuz beş otuz direnci geçerse, diğeri de söylediğim gibi kendi direncini geçerse alımlar tetiklenebilir. Buna bir e, takip olarak favorileyeceğim bunları. Takip edeceğiz. Bakalım durum nedir? Bir de isterseniz enerji grubu hisselerine bakalım. Yani enerji grubu derken elektrik e, olarak geçiyor. Şimdi e, enerji grubu hisselerine bakacak olursak burada zaten klasik teknik analiz e, bilenler de görüyorlardır muhtemelen. E, burada bir tobo diyebileceğim bir şey var. Yani şunu tam olarak oluşmamış ama hatta şunu şöyle yapabiliriz. E, muhtemelen şu an beş yüz yetmiş dört seviyesinde altı yüz ona kadar e, gitmesi gerekiyor. Şöyle not edelim. altı yüz on seviyesi görülebilir. Anlık beş yüz yetmiş beşte yazalım. Endeks zaten e, şey bist yüz pozitif olduğu müddetçe zaten bu e, yani endekslerin çoğu, mesela bankacılık endeksi, elektrik enerji endeksi, hatta gıda endeksini dahi sayabiliriz. Bunlar önden zaten yukarı tepkilerine, hareketlerine devam ederler. Zaten endeksin biz pozitif gideceğini düşünüyoruz on bir bin küsürlere kadar. Bugün cuma, bugün belki bir realizasyon gelebilir çünkü biliyorsunuz malda kalmak istemiyorlar bazen. Artı bir de P M I verileri var bugün A B D'de. Dikkat edelim onlara. Diyeceklerim şu an bu kadar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Tekrardan görüşmek üzere.